Öncelikle aslında bildirimin içeriğinden bahsedebilir misiniz? Ne tür bir bildirimde bulundunuz? İçeriği ne noktada?
Tek cümleyle söylersek biz Türkiye'nin hukuka uymasını istedik bir kez daha. Türkiye'nin hukukun gereğini yerine getirmesini istedik. Kamuoyu biliyor, 2014'te verilmiş bir karardan bahsediyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği bir karar var. Ve bu karar öz olarak diyor ki ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası, yani bir insanın hiçbir ümidi, umudu olmadan ölünceye kadar dört duvar arasında kalması işkencedir. Sözleşmenin 3. maddesinin ihlalidir diyor bu karar. Ve bu karar 11 yıl önce verilmesine rağmen Türkiye bunun gereğini yerine getirmedi. Biz şimdi tekrar bu kararın gereğinin yerine getirmesini talep ettik. Ve bunu 7. kezdir yapıyoruz 11 yıllık süre içerisinde. Aslında bir hukuk devletinin böyle önemli bir konuyu bu kadar süreye yaymaması gerekir. Bunun gereğini çok önce yapması gerekirdi. Fakat biliyorsunuz söz konusu olan Sayın Abdullah Öcalan ve Sayın Abdullah Öcalan'ın da Kürt meselesinin çözümünde önemli bir aktör olduğu herkesçe malum. Bu yüzden Türkiye 11 yıldır bu konuda adım atmadı. Biz başvurumuzda <clears throat> gerekli hukuki gerekçelerimizi de sunarak Türkiye'nin artık bu konuda atması gereken adımları atmasını istedik. Konseyin Bakanlar Komitesi'nin de bu konuda harekete geçmesini istedik. Özü bu yani başvurumuzun.
Evet, umut hakkı ile ilgili somut bir öneri görüyoruz bildirimde. Ceza adalet sistemi umut hakkı temelinde yeniden düzenlensin diyorsunuz. Toplumsal barış ve insan hakları açısından bir gerekliliktir diyorsunuz. Biraz açalım mı bu konuyu? Neden gerekliliktir?
Çünkü bir kere hukuki açıdan bakarsak olaya, ağırlaşmış müebbet hapis meselesi artık sadece Sayın Öcalan'ın meselesi olmaktan çıkmış durumda. Türkiye'de kaç kişiye bu cezanın verildiğini dahi bilmiyoruz. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi Türkiye'ye Eylül ayına kadar süre verdiği son oturumda, yani geçen seneki oturumunda Türkiye'ye bu soruyu da sormuştu. Daha önceki oturumlarda da sormuştu aynı soruyu. Türkiye'den adım atmasını istedikten sonra bir de Türkiye'de kaç kişiye bu cezanın verildiğini sormuştu. Fakat Türkiye buna bile cevap vermiyor. Fakat biz geçtiğimiz sene içerisinde BM'de yapılan bir oturumda Türk hükümet yetkilisinin yaptığı sunumdan şöyle bir sonuç çıkardık. Türkiye'deki mahpusların %1,5'unun ağırlaşmış müebbet hükümlüsü olduğunu söylüyordu bu veri. Dolayısıyla Türkiye'de 4000'e yakın insan var şu anda ağırlaşmış müebbet hapis cezasıyla karşı karşıya olan. Yani bu mesele büyük bir hukuki problem bir yandan yasal boyutuyla bakarsak. Ama öte yandan da işin bir siyasi boyutu var. Bu ağırlaşmış müebbet hapis cezası Türkiye hukukunda yoktu. Böyle bir şey yoktu. Niye icat edildi? Sayın Öcalan'a verilmek için icat edildi. Sayın Öcalan'ı dört duvar arasında tutmak için icat edildi. Ve ilk kez ona uygulandı zaten. Daha sonra da yasaya konduğu için benzer suçlamalarla karşı karşıya kalan bütün insanlara bu ceza verildi işte. Şimdi sayısı belki 4000'dir dediğim mesele bu.
Ve Sayın Öcalan kimdir? Kürt meselesinin çözümünde önemli bir aktördür. Türkiye'de, Kürdistan'da, Orta Doğu'da milyonlarca insanların siyasi bir aktör olarak kabul ettiği bir şahsiyettir. Çözüm sürecinde de bu son yaşadığımız süreçte de gördüğümüz üzere önemli bir aktördür ve devletin de tanıdığı bir aktördür. Dolayısıyla ağırlaşmış müebbet hapis Sayın Öcalan için verilmişti. Kürt meselesinin çözümüne bağlanmıştı. Ağırlaşmış müebbet hapis cezasının ortadan kaldırılması, bu konuda düzenleme yapılması aynı zamanda Kürt meselesinin de çözüm yoluna girdiğini gösterecek bize. Hem Sayın Öcalan'ın biliyorsunuz bu süreçte rolünü daha iyi oynayabilmesi için Kürt hareketinin de Kürt halkının da temel taleplerinden birisidir. Hayatın gereği de olan akışı da bunu gerektirir. Koşullarını düzeltmesi lazım. Özgür hareket imkanının sağlanması lazım ki bu süreçte daha iyi, daha aktif rol alabilsin. Bu yüzden de umut hakkının gereğinin yerine getirilmesi gerekiyor. Kürt meselesinin çözülmesi demek de Türkiye'de insan hakları konusunda her anlamda gelişme demek olacak. Türkiye'nin demokratikleşmesi demek olacak. Çünkü biz bunu çok net bir şekilde biliyoruz ve her fırsatta da ifade ediyoruz. Türkiye'de Kürt meselesi çözülmeden Türkiye'ye demokrasi gelmez. Demokrasi olmadan da zaten Kürt meselesi çözülmez. Bu ikisi birbirine bağlıdır. Umut hakkı bu yüzden bu kadar önemlidir. Bu yüzden bu kadar önemsiyoruz. Bizden önce Türkiye'deki sivil toplum örgütleri de bu konuda başvuru yapmışlardı. 9'a 2 başvurusu deniyor buna. Bakanlar Komitesi'nin iç tüzüğünün 9. maddesinin 2. fıkrasına göre yapıldığı için 9'a 2 deniyor. 9'a 2 başvurusu. Bu kurumlar içerisinde Özgürlük İçin Hukukçular Derneği var. Toplum ve Hukuk Araştırmaları Vakfı var. Türkiye İnsan Hakları Vakfı var. Çağdaş Hukukçular Derneği var. CİSST var. Dolayısıyla bu ağırlaşmış müebbetin Türkiye'ye faturasının ağır olduğunu gören sivil toplum da bu konuda girişimlerde bulunuyor ve bu konuda onlar da talep sahibiler. Bu artık toplumsal bir sorun haline gelmiştir. Zaten bu son içinde bulunduğumuz süreç başladığında da biliyorsunuz iktidar bloğunun bir üyesi olan MHP'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli umut hakkını dillendirmişti. Ve bütün Türkiye'nin gündemine de umut hakkı bu şekilde girmişti. Biz dilekçemizde bu sürece dair de kısa bir bilgilendirme yaptık ve neden umut hakkı ile ilgili Türkiye'nin düzenleme yapması gerektiğini anlattık, ifade ettik. Türkiye'nin barışı için, Türkiye'nin refahı için, Türkiye'nin demokratikleşmesi için bu adımın atılması gerekiyor. Ayrıca zaten Türkiye'nin başta da söylediğimiz gibi 11 yıldır yapması gereken, yapmak zorunda olduğu bir düzenleme bu. Yani Türkiye açısından aslında, yani hükümet açısından bu hükümetin elini güçlendiren bir durumdur. AİHM'in bir kararı var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'yi mahkum etmiş bu konuda. Bu ceza işkencedir diyor. Bunu kaldırmanız gerekir diyor ve Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi de Türkiye'ye defalarca bu konuda düzenleme yap çağrısı yapmış. Yani Türkiye'nin bir ödevidir bu, görevidir bu düzenlemeyi yapmak. Dolayısıyla bunu aslında siyasi tartışmalara malzeme yapmadan, tırnak içerisinde bir pazarlık meselesi haline getirmeden Türkiye'nin bu konuda adım atması gerekiyor. Ve bu da kamuoyuna anlatılamayacak bir şey değil. Türkiye'nin zaten dediğim gibi 11 yıldır hukukun gereği olarak atması gereken bir adımdır. Çünkü Türkiye kendisi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni kendi iradesiyle imzalamış, meclisten yasa çıkararak bu sözleşmeyi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hükmünü, geçerliliğini kabul etmiştir, tanımıştır. Kimse bunu Türkiye'ye zorla yaptırmamıştır. Türkiye Avrupa'nın bir parçasıysa, Türkiye toplumu da kendini böyle görüyorsa hukukun gereğini yerine getirmelidir.
Evet, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının üzerinden geçen 11 yılda Ankara'nın hiçbir adım atmadığını belirtiyor ve ihlal prosedürünün başlatılmasını talep ediyorsunuz. Nedir bu ihlal prosedürü?
Ya şudur, Türkiye'nin bir kere en önemlisi şu yani bence, Türkiye'nin İnsan Hakları Ligi'nde küme düşmesi anlamına gelir böyle bir prosedürün başlatılması. Türkiye bir süre öncesine kadar ki hala yasal olarak öyle Avrupa Birliği'ne aday bir ülkedir. Önemli bir pozisyonu vardır Türkiye'nin. Avrupa Konseyi'nin bir üyesidir. Yani dünyada insan hakları ilkelerinin kurumsallaşmış en yüksek halidir Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve BM'nin iki sözleşmeleriyle beraber. Dolayısıyla Türkiye'nin bu insan hakları sisteminden atılması, dışlanması demek Türkiye'nin her anlamda kaybetmesi demektir. Yani bu ekonomik açıdan da çok ağır bir fatura olur. Türkiye için zaten ekonomisi çok kötü bir durumda. Demokrasi açısından da zaten Türkiye'nin durumu iyi değil. O açıdan da Türkiye küme düşürür. Yani Türkiye devletinin, Türkiye hükümetinin ve Türkiye toplumunun asla karşılaşmak istemeyeceği bir tablo ortaya çıkar eğer bu prosedür başlatılırsa. Ve bu prosedürün sonucu Türkiye'nin Avrupa Konseyi'nden dışlanmasına kadar gidebilir. Biz hiçbirimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak bunun olmasını istemeyiz. Bu durumun yaşanmasını istemeyiz. Bunun olmaması için de Türkiye'nin AİHM kararlarının gereğinin yerine getirmesini istiyoruz, talep ediyoruz. Dilekçemizde de söylediğimiz şey budur.
Son olarak aslında şunu da sormak istiyorum. Türkiye'nin sunduğu eylem planlarını da yetersiz bulduğunuzu bildirime eklemişsiniz. En son Haziran 2025'teki eylem planındaki yetersizlikleri de vurguluyor ve ceza adalet infaz düzenlemesindeki ayrımcılığa dikkat çekmişsiniz aynı zamanda. Buradaki hukuk dışılılık ya da gariplik nedir? Bildirimde bu konuya nasıl bir önem, anlam yüklemek istediniz?
Şöyle söyleyeyim, biz Türkiye'deki hukukçular, avukatlar ne yazık ki bu meseleyi çok iyi biliyoruz. Bu yasalardaki ayrımcılık meselesini. Yasal bir düzenleme yapılırken mutlaka Kürtler hesaba katılarak yapılıyor. Kürt tutsaklar, devrimci tutsaklar bu yasal düzenlemeden nasıl yararlanmazın hesabı yapılarak düzenlemeler yapılıyor. Tabii ki en başta Sayın Öcalan hesap ediliyor. Ona dokunacak, ona faydası olacak hiçbir düzenleme yapılmamaya çalışılıyor. Biz bunun örneğini defalarca gördük, defalarca yaşadık. Bir örnek vereyim mesela.
Yine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanmasıyla ilgili bir meseleydi bu. Biliyorsunuz 2004 yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Sayın Öcalan'ın adil yargılanmadığına karar verdi. Dolayısıyla Türkiye'deki yasal düzenlemeye göre AİHM, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir kişinin adil yargılanmadığına hükmetmişse o kişinin Türkiye'de yeniden yargılanması gerekiyordu. Yasal düzenleme böyleydi. Fakat Sayın Öcalan'ın yararlanmaması için bu düzenlemeden oraya bir ek madde, ek cümle koydular, iliştirdiler. Dediler ki şu şu tarihler arasında yargılaması yapılanlar bu düzenlemeden faydalanamazlar. Türkiye'de yeniden yargılanamazlar dediler ve Sayın Öcalan'ın yeniden yargılanmasının önünü kapatmaya çalıştılar. Bu sadece bir örnekti. Bunun gibi defalarca benzeri şeyleri yaşadık. Bu meselede de böyledir. Şimdi siyasi tutsaklara ilişkin düzenlemeler var. Ağırlaşmış müebbet hapis cezası zaten bu yüzden getirildi dedim. Yasaya konunca şimdi mesela adli suçlarda da cinayet işleyen insanlara da, kadın cinayeti işleyen insanlara da bu ağırlaşmış müebbet hapis cezası verilebiliyor. Fakat adli suçlara ilişkin şöyle bir düzenleme var. Örneğin hani kamuoyunda takım elbise indirimi denilen bir husus var. İyi hal indirimi. Mahkemede sanığın işte tavrı saygılıysa mahkemeye karşı, işte üstü başı düzgünse, hal ve hareketleri düzgünse mahkeme onu takdiri indirim sebebi kabul edip mesela o ağırlaşmış müebbet hapis cezasını normal müebbete indirebiliyor. Yani o kişi 30 yıl yatıp çıkabiliyor. Fakat buna benzer birkaç indirim meselesi daha var. Fakat siyasiler için, siyasi tutsaklar için, Sayın Öcalan da dahil buna, ağırlaşmış müebbet hapis cezasının hiçbir istisnası yok. Onlara hiçbir indirim uygulanmıyor. Onlara direkt ölünceye kadar hapis cezası veriliyor. Ve bu ceza alındıktan sonra da bunun hiçbir şekilde düşürülmesi mümkün değil Türkiye yasalarına göre. Bu anlamda bir ayrımcılık var, bir eşitsizlik var. Türkiye'de cevap olarak Bakanlar Komitesi'ne gönderdiği eylem haritasında bunu söylüyor ama <laughs> bu çok ne yazık ki saçma bir argüman. Biz zaten siyasi tutsakların ayrımcılığa uğradığını söylüyoruz. Zaten ağırlaşmış müebbet hapis cezası onlara verildiği zaman ölünceye kadar uygulanıyor. Ve AİHM de zaten onlar için bu ihlal kararını vermiş durumda. Türkiye daha önce de birkaç kere eylem planı adında belgeler gönderdi Bakanlar Komitesi'ne. Ama ne yazık ki bunların hepsi bomboş belgelerdi ve oyalayıcı belgelerdi. Zaman kazanmaya dönük belgelerdi. Bu son eylem planı da ne yazık ki bu şekilde içi boş bir eylem planı. Türkiye hiçbir adım atmayacağını aslında açık bir şekilde söylüyor. Biz de Bakanlar Komitesi'ne yazdığımız son 9'a 1 başvurusunda bu duruma da özellikle dikkat çektik.